Çözüm merkezimiz, ilçe belediyelerimizin hepsi seferber oluyor. Biz uyumuyoruz, uyumayacağız da yaralarımızı birlikte sarmaya devam edeceğiz. Ben her anlamda olduğu gibi siz gazetecilerimize, medya mensuplarına çok teşekkür ediyoruz. Güzel kullanıldığı takdirde medyanın gücünü hep birlikte görüyoruz. Rabbim bir daha böyle afet yaşatmasın. Biz Kuvayi Milliye ruhuyla, aynı ruhla, yorulduğumuzu hissetmeden gençlerimizin başında yardıma, yardımlaşmaya devam etmek istiyoruz. Bizi her zaman olduğu gibi bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ben bugün bir daire başkanı olarak değil, memleketin bir ferdi olarak, bir öğretmeni olarak duygularımı, ya burada yaşanılanların hepsi ayrı bir not alınacak ders niteliğinde.
Hikayeler var burada.
Almanya'da bir sel felaketi olduğunda hani vatandaşların hemen bir arada birlikte olamadılar ve Almanlar ağladı. Bizim Türk toplumumuz